Milletler Türkiye'de depremlerin yol açtığı hasara ilişkin detaylı bir hesaplama yaptı. Buna göre 10 ildeki hasarın 100 milyar doları aşacağı tahmin edildi.
Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Mukim Temsilcisi Louisa Winton yaptığı açıklamada deprem nedeniyle bölgede 2,7 milyon kişinin yerinden olduğunu belirtti.
Also now we're at the stage where we need
Bugüne kadar yapılan hesaplamalarla zarar tutarının 100 milyar doları aşacağı tahmin ediliyor. Felaketin boyutları benzeri görülmemiş bir seviyede. Ama öyle büyük bir felaket ki 100 milyon metreküp enkaz oluştu ve bu çok büyük bir miktar.
end our senseless and suicidal.
Fransız kurtarma ekibi Türkiye'deki deprem felaketinin boyutunu bu sözlerle anlattı.
Que de Strasbourg à Paris,
Türkiye'deki felaketin Fransa'da olduğunu düşünürsek Strasbourg'dan Paris'e kadar 400 kilometreden fazla bir alan yıkılmıştı. Acaba Fransa buna karşı koyma dayanıklılığını gösterebilir miydi?
Système de gestion de crise qui est excellent. Que je vois une organisation pareille.
İlk defa böyle bir organizasyon gördüm. AFAD'la çalıştık. Ekipman, organizasyon, güvenlik, gelen ekiplerin yönetilmesi gibi konularda AFAD olağanüstüydü.
Bir düşünsenize, 40 saniyede 100 milyar dolardan fazla parayı kaybediyorsunuz. Bütün yaptığınız hesaplamalar, bütün kurduğunuz planlar bir anda alt üst oluyor. Ama hiçbir şey yokmuş gibi de altından kalkabiliyorsunuz. Pardon, bizim ekonomimiz bozuk değil miydi? Hani batmıştık? Millet aç ve susuzdu. Eğer bir ekonomi bataktaysa böyle bir afetten sonra o ülke yasal olarak moratorium ilan eder. Yani borçlarımı ödeyemiyorum. İleri bir tarihe bırakıyorum. O tarihte de taksit taksit ödeyeceğim. Buna yurt dışı borçları da dahildir. Hatta belediyelerin yurt dışından yatırım maksatlı borçlanmalarını da kapsar. Kısaca topyekün bir ülkenin iç veya dış borcunun bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de anayasada var olan kanunlarla moratorium ilan edilmesidir. Bankadaki bütün paralara el koyulabilir. Hatta kullandığınız arabaya bile el koyma hakkına sahiptir. Çünkü devlet millettir. Millet de devlettir. Bunun için bu ülkenin içinde dolaşan her tür para miktarı, her tür emtia devletin tasarrufundadır. Ancak şunu da unutmayalım. Devlet el koyar veya borcu öteler. Ama sonunda hak sahiplerine yine ödemelerini yapar. Hem de faiziyle. Peki buradan şimdi soralım. Türkiye borcunu öteledi mi? Herhangi bir bankadaki paraya el koydu mu? Ya da belediyelerin dışarıdan aldığı veya ticari maksatlı kullanmış krediler ötelendi mi? Cevap verelim. Hepsi hayır. Sanki devlet kemik gibi, Taş gibi dimdik ayakta. Akla hayale sığmayacak bir rakamı 40 saniye gibi bir süre içerisinde üzerine benzin döküp yaktı. Ve size hiçbir şey olmuyor. Bu arada güncel yaşamınızda yaptığınız harcamalarla, ödemelerle ilgili ekstra bir vergi koyuldu mu? O da hayır, değil mi? Şimdi şunu diyeceğinizi biliyoruz. Ekonomi iyi olsa dolar, euro niye yüksek? Her şeyin fiyatı neden bu kadar yüksek? Evet, bunu biz de biliyoruz. Ama bunun bir devlet politikası olduğunu ve geçici bir süre bunu yaşayacağımızı eski videolarımızda da anlattık. Ülkenin bazı risklerle karşı karşıya olduğunu defalarca belirttik. Bunların ilk başında savaş tehlikesi geliyor. İkincisi Armageddon riski. Üçüncüsü de savunma sanayi harcamalarıdır. Çünkü kısa bir süre zarfında Türkiye elindeki bütün gizli savunma sanayi projelerini bitirmesi gerekiyordu. Aksi halde karşı tarafa caydırıcılığını sunamazsa, geri adım attıramazsa Türkiye'yi savaşın içine sürükleyeceklerdi. Savaşın içine girmek demek ambargolar demektir. Çünkü düşman size karşı sadece cephede savaşmaz. Dışarıya ihracat yapacağınız bütün ürünlere ambargo koyacaktı. Aynı savunma sanayinde sessiz sedasız neredeyse tamamına ambargo koydukları gibi. Bu konu hakkında sizlere bir videoda bilgi vermiştik. Şu anda Avrupa'dan, Amerika'dan hiçbir şekilde savunma sanayi ürünlerinin ithalatı yapılamıyor. Çünkü ambargo koyulmuş durumda. Ve Türkiye savunma sanayinde yakaladığı başarıyla bu sorunu da aştı. Ama bitmedi. Bizim 80 senedir düzgün bir ekonomimiz hiç olmadı ki. İlk kez gerek teknoloji alanında gerek savunma sanayi ve ihracat alanında birçok başarıyı yakalayabildik. Devlet de bunu bir politika olarak uyguladı. Kuru yükseltti. Bu bir politikadır. Doğru mudur, yanlış mıdır? Bu tartışılabilir. Çünkü sonunu daha görmedik. Sonunda ne olacağını da bilmiyoruz. Kur yüksek, her şey 2-3 katına çıktı ama bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyoruz. Özellikle İstanbul için konuşuyoruz. Bütün gün boyu trafik resmen kilit vaziyette. Özellikle mesai saatleri içerisinde, yani çoğu insanın işinin başında olması gereken hafta içi saatlerinde bile trafikte milyonluk milyonluk araçlarla ve birçoğu da sıfır araç olmak kaydıyla adeta kilitlenmiş durumda. Lokantalara, kafeteryalara bakıyoruz, hınca hınç dolu. Buna hiç kimse itiraz edemez çünkü her gün yaşıyoruz. İnsanın aklına hemen şu soru geliyor. Ne oldu da trafikten hiçbir araç eksilmedi? Tam tersine katlanarak arttı. Araba satışları artmış vaziyette ve şu anda araba temin edilemiyor. Sıfır araç bulunamıyor. Tabii ki bu şu demek değildir. Ekonomimiz dört dörtlük, her şey güllük gülistanlık, alım gücü yüksek anlamına gelmez. Bunun sadece bir tane anlamı var. Kur yüksek, alım gücü zorlaşmasına rağmen yine de alışveriş var. Başta da dediğimiz gibi hepimizi derinden yaralayan alım gücü zorluğu, konut fiyatlarının 2'ye 3'e katlanması kalıcı değildir. Bu süreç geçici bir süreçtir. Çünkü özellikle gayrimenkul sektörü şu anda durmuş vaziyette. En işe yaramayan evlerin fiyatı bile milyon liralara çıkmışken kimsede de böyle bir para olmadığına göre elinde 3-5 birikimi olanlar ya altında ya dövizde bekliyor. Bu olumsuz tablo illaki düzelecek. Dedik ya, devletin bir politikası var.
Ve bu politikanın sonunda ne olacağının tahminini biz bile yapamıyoruz. Bunun için hep birlikte izleyip göreceğiz. İçerideki çarkların durmamasıyla beraber son yaşadığımız afetlere de baktığımızda devletin dimdik ayakta durması bizi umutlandırıyor. Şunu da bir parantez açarak belirtelim. Az evvel 40 saniyede 100 milyar dolar dedik. Peki sadece bu mu? Bu rakam sadece 6 Şubat sonrası için belirlenen rakam. Bundan önce yaşadığımız afetlere neler harcandı onu biliyor muyuz? Sadece deprem kısmına kısaca bir bakalım. 2003 Bingöl depremi 4.2 milyar lira. 2010 Elazığ depremi 3.92 milyar lira. 2011 Kütahya depremi 5.7 milyar lira. 2011 Van depremi 13.8 milyar lira. 2020 Elazığ depremi acil yardım ödeneği 14 milyon lira. Ayrıca 2003-2019 yılları arasında depreme yönelik eğitim yatırımları için 202.8 milyar lira. Sağlık yatırımları için 105,5 milyar lira. Kentsel dönüşüm için 112,4 milyar lira. Ulaştırma için 488.4 milyar lira. Acil yardım yatırımları için 11,5 milyar lira harcandı. Bunların içinde bir de İzmir depremi var. Oraya ne kadar harcandı net olarak rakamı bilmiyoruz. Rakamların çılgınlığını görebiliyor musunuz? Bu sadece deprem kısmıydı. Sel afetlerini saymıyoruz. Sadece geçtiğimiz yıllarda Kastamonu'da yaşanan afet hepimizi derinden yaralamıştı. Videomuzun başında Fransız kurtarma ekibinin de dediği gibi bu kadar felaketi başka bir ülke yaşasaydı emin olun ki batardı.
Fransız kurtarma ekibi Türkiye'deki deprem felaketinin boyutunu bu sözlerle anlattı.
Que de Strasbourg à Paris,
Türkiye'deki felaketin Fransa'da olduğunu düşünürsek Strasbourg'dan Paris'e kadar 400 kilometreden fazla bir alan yıkılmıştı. Acaba Fransa buna karşı koyma dayanıklılığını gösterebilir miydi?
Système de gestion de crise qui est excellent.
Biz bunun için devlete güveniyoruz. Ve bugün bozuk gibi görünen, hepimizi derinden etkileyen ekonomik sıkıntıların ilerleyen dönemde stabil ve normal olması gereken yerlere geleceğine inanıyoruz. Allah devletimize ve milletimize yardım etsin diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
AFAD'la çalıştık. Ekipman, organizasyon, güvenlik, gelen ekiplerin yönetilmesi gibi konularda AFAD olağanüstüydü.